Bir oda hazırlatırım. Eksik olursa Bahadır'a söylersin.
Telaşeye gerek yok. Eski odamda da kalırım ben.
Olmaz. Emniyetli değil. Kapattıracağım o odaları. Onun yıkıp döktüğü, kirlettiği ne varsa eski haline geri getireceğim.
Eskisi aynısı olacak o vakit. Hiçbir şey değişmemiş gibi.
Elbette değişecek. Lakin iyi yönde. Annenin sesinde de umutsuzluk vardı. Sende de var.
Hanımların umutsuzluğundan olmadı ki hiçbiri. Bizim umut ettiğimiz kadar erler de azmetse o zaman bir şeyler değişir.
Kaldığın iyi oldu o vakit. Sık sık hatırlatırsın bana.
Selamünaleyküm Zeynep Hanım anne.
Zeynep dinsiz yeterli.
Estağfurullah. Müsaitseniz bizim hanımlar sizi kahveye bekler.
Gelirim tabii.
Şu hanım anne meselesi.
Her şey, herkes çok çabuk eskiye dönüyor. Çok kolay unutuluyor.
Unutan iyileşir demiş bir filozof.
Sümme aşağı Tanrı öldü de demişti o. Oydu değil mi?
Ben unutmuşken iyi değildim. O yüzden söylerim sık sık yanılıyor o arkadaş diye.
Vahid'i de unutmazlar inşallah.
Vahid'in yakalanmadıkça kendini unutturmayacağından emin.
Amcan öyle düşünmüyor herhalde.
Onun umudu hepimize bulaşsın inşallah. Lakin bence Vahit bir ine saklanmış, yarlarını sarıp saldıracağı anı bekliyor.